Herkese merhaba. Birazdan Green Card sonuçlarımıza bakacağız. Kazandık mı, kazanmadık mı? Bu bizim ikinci başvurumuz. Bu arada bilmeyenler vardır belki. Biz birinci başvurumuzda kazandık. Yani geçen yıl biz Green Card kazandık. Şöyle oldu süreç. Ben başvurmuştum. O zaman erkek arkadaşım olan şu anki kocamın adına da başvurdum. Onun haberi bile yoktu. TC'sini aldım <laughs> ve başvurdum. Onun kazandığını öğrendik. Ben kazanamamıştım, o kazanmıştı. Ama KS numaramız biraz yüksekti açıkçası. Case numaramız biraz yüksekti. Yine de sürece başladık tabii ki de. Ben şimdi bu süreçlerden bahsedeceğim size. Siz de eğer bu akşam kazandığınızı öğrendikten sonra neler yapmanız gerektiğini detaylıca anlatacağım. Öncelikle kazanan herkesi tebrik ediyorum. Ben de geçen yıl kazandığımızı öğrenince çok mutlu olmuştum. Böyle hemen araştırmalara başlamıştım. Sanki hemen gidecekmişiz <laughs> gibi. Aradan bir yıl geçti, hala buradayız. Çünkü bu süreç arkadaşlar uzun zaman alan bir süreç. Ben 2019'da başvurmuştum. 2020'de kazandığımızı öğrenmiştim. Şu anda 2020'deyiz, 21'deyiz. Yani tam 3 yıllık bir süreç nereden baksanız. Şimdi geçen yıl tekrardan başvurmuştuk. 2020'de şimdi sonucunu öğreniyoruz. Şöyle ki kazandığınızı öğrendiğinizde dediğim gibi tebrik ederim şimdiden herkese. Bir sakin olun <laughs> öncelikle. Böyle çok fazla çünkü geçen yıldan kazananları biliyorum, süreci biliyorum. İnsanlar panik oluyor. Şimdi ne yapacağım, paramı nasıl para göstereceğim, nereye gideceğim vesaire. Onların hepsinin zamanı var. Hepsinin bir sıra gelecek. Öncelikle kazandıktan sonra doldurmanız gereken bir form var. DS-260 formu. Bu form biraz sıkıntılı doldurması ama emin olun doldurabilirsiniz. Bunun için bir aracı firmaya gerek yok. Yani gayet de kendiniz YouTube'dan bir video açın İngilizceniz yoksa. Onu takip ederek bile doldurabilirsiniz bu formunuzu. Ama şunu öneriyorum. Kesinlikle kazandığınızı öğrenir öğrenmez hadi hemen dolduralım diye yapmayın bu sürece. Girmeyin yani. Gayet sakin kafayla doldurun. Çünkü olabildiğince çok fazla bilgi isteyen bir form bu. Mesela siz kazandıysanız eşinizin adına da doldurmanız gerekiyor bu formu. Çocuğunuz varsa çocuğunuzun adına da doldurmanız gerekiyor. Yani Amerika'ya sizinle kim gidecekse onun formunu doldurmanız gerekiyor. Biz bayağı bir kazandıktan sonra biz Haziran'da öğrenmiştik. Geçen yıl kazandığımızı öğrenmiştik. Haziran'da ve sanırım Ekim gibi falan <laughs> doldurduk. Neden 5-6 ay sonra falan doldurduk? Bunun sebebi zaten case numaramız çok yüksekti. 28 binlerde kazanmıştık. Hemen zaten dediğim gibi süreç çok uzun bir süre vardı önümüzde. Case numaranız daha düşükse Doldurabilirsiniz. Sadece dediğim gibi önemli olan burada nokta, bu formu doldururken lütfen sakin olun ve doğru bilgilerle doldurun. Tabii ki de hata ettiyseniz tekrardan formu açtırıp tekrardan submit edip devam edebilirsiniz sürece ama ne gerek var tekrar formu açtır, tekrar bilgi ekle, tekrar açtır. Bu yüzden daha sakin kafayla formunuzu doldurabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar şu anda. Bu DS formunu doldurduktan sonra zaten KCC'ye mail atıyorsunuz. Pardon, onlar size evrak talebinde bulunuyorlar. O evrakları da siz gönderiyorsunuz onlara. Çünkü DS formunu doldurduktan sonra size evrak maillerini istiyorlar. Birkaç daha bazı evraklar da istiyorlar. Onları da gönderdikten sonra talebiniz artık böyle onaylanmasını bekliyorsunuz o gönderdiğiniz dosyalarında. O onay geldikten sonra zaten son basamak kalıyor. Mülakat tarihini beklemek. Dediğim gibi bir sonraki yılın, yani mesela şimdi şöyle, ben şu an 2021 yılındayım. Kazandığımı öğrendim. Ben Eylül'e kadar bu form, talep mailleri, onay mailleri, mülakat tarihim, her şeyin gelmesi, yetişmesi gerekiyor. Yani 30 Eylül bunun son tarihi. Bu süreye kadar siz bütün hepsinin tamamlamanız gerekiyor. Bütün bu süreci 2021, 2000 tekrar çekilişe kadar, yani 2022'nin 30 Eylül'üne kadar siz bütün bu süreci tamamlamış olmanız gerekiyor. Bu case number zaten dediğim gibi 30.000 de olsa numaranız, 3000 de olsa fark etmez. Önünüzde yani bayağı bir süre olacak. O süre boyunca DS formunu doldurduktan ve submit ettikten sonra maillerini tekrar bir evrakla göndereceksiniz. Onlar onaylanacak. İşte size mülakat tarihi verilecek. O mülakat tarihinden önce aşı olmanız gerekiyor. Doktor muayenesi olmanız gerekiyor. Bu tür süreç de var muayeneden öncesinde. Onları da yaptıktan sonra zaten size vizeniz verilmiş oluyor. Mülakat. Yani yeter ki 30 Eylül'e kadar mülakatınızı alın. Çünkü arkadaşlar biz 2020'de kazandık. 2021'deyiz şu anda ve 30 Eylül'e şu anda Mayıs ayındayız. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, yani bir 4 ayımız falan var. 4 ayda hala mülakat tarihi bekliyoruz ve hala gelmedi mülakat tarihi. Çünkü neden? Pandemi devam ediyor. Konsolosluklar kapalı. Hatta çok talihli dava açmış durumda. Davalara katılmış durumdalar.
Bizim konsolosluğumuz çalışmıyor. Bu yüzden biz işlemlerimizi devam ettiremiyoruz. Bu sebeple siz de, yani biz de açıkçası bu duruma düşmüş durumdayız. Çünkü dediğim gibi hiçbir işlem ilerlemiyor şu anda. Hatta bize hala evraklar için mail gelmedi. Biz sadece aylar öncesinde, yani geçen yılın Ekim ayında DS formumuzu doldurduk ve sürecimiz bitti. Yani hala mail bekliyoruz, onay <laughs> bekliyoruz ve mülakat tarihi bekliyoruz. Yani bizim hala beklememiz gereken 3 tane aşama var ve biz sadece tek yapabildiğimiz bu zamana kadar DS formunu doldurmak. Bu kadar. Yani kazandık, DS formunu doldurduk. Bitti. Konsolosluklar çalışmıyor. Yani şu anda bekliyoruz. Gerçekten bekliyoruz. Bu 4 ay içerisinde bu 3 aşama olur mu olmaz mı, sıra bize gelir mi gelmez mi bilmiyoruz. Yani umarım gelir. Umarım bu süreçler devam eder. Davaya katılan yüzlerce arkadaş var. Gerçekten farklı farklı davalara katıldılar. Bu pandemi sebebiyle konsolosluk çalışmadığı için ve işlemlerimizi devam ettiremediğimiz için. Dediğim gibi siz de bu sürece dahil olacaksınız kazandıktan sonra. Bakalım sizin umarım kazandıktan <laughs> sonra bu pandemi sebebiyle konsolosluğun çalışma durumu olmaz. Çünkü biz çok çektik. 2020 kazananları çok çekti. 2021 kazananı oluyoruz biz. Biz çok çektik. Umarım ki 2022 kazananları bu süreçlerin, bu olumsuz süreçlerin hiçbirini yaşamazlar. Evet. Kazananları tekrardan tebrik ediyorum. DS formunu dolduracaksınız ve diğer aşamaları bu süreç içerisinde takip edeceksiniz. Bir sonraki videomda da zaten diğer detayları da anlatıyor olacağım size. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.